Merhaba kankilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni serimiz Minecraft Tek Blok Skyblock'a hoş geldiniz. Ee, bu tek blok Skyblock'u bilmeyenler için kısaca bir özet geçeyim. Şöyle tek blok üzerindeyiz ve hiçbir şey yok. Ve kırdıkça bir blok geliyor. Yani hayvan çıkabiliyor, blok çıkabiliyor, odun çıkabiliyor, sandık çıkabiliyor. Sandığın içinden başka sandığın içinde bir şeyler de çıkabiliyor. Yani kendimizi, alanımızı büyüteceğiz, gelişeceğiz filan. Zaten videoyu izledikçe ne olduğunu daha iyi anlayabileceksiniz. Zaman kaybetmeden ben kırmaya başlayayım. İlk başta bize toprak veriyor. Kıralım toprağı ve gördüğünüz gibi toprak geldi. Bir daha toprak verdi. Böyle böyle kendimizi geliştireceğiz arkadaşlar. Ne verdi? Yine toprak. Kıralım. Bakın. Başka bir sefer kil herhalde bu. Aynen kil verdi gördüğünüz gibi. Toprak. Toprak. Bakın kum. Kum taşı verdi bu sefer. Öncelikle bir alanımızı genişletelim. Dediğim gibi bakın böyle değişik değişik bloklar veriyor. Şöyle alanımızı genişletelim. Hayvan falan da çıkabiliyor. Şöyle. Aynen bakın. Bunu nasıl kıracağız? Hiç bilgim yok. Elimle kıracağız. Yapacak bir şey yok. Kazmamız yok çünkü. Bence odun vermeden kum taşı vermesi biraz saçma. Evet, yine toprak verdi. Toprak kil verdi bu sefer. Odun verdi. Çok iyi be. İşte bu. Odunu hemen dönüştürelim. Bir crafting table yapalım. Onu da şöyle koyalım aynen. Yaprak verdi. Yine toprak verdi. Odun verdi. Aa bak burası çimlendi. Odun verdi. Çok iyi. Çok iyi, evet. Şöyle bir yine dönüştürelim. Kazma yapacağım. Ama kazmaya odunumuz yetmiyor. Çok güzel. Neyse dursun iki odun. Yine kil verdi. Toprak verdi. Bir daha kil verdi. Kıralım böyle. Toprak veriyor ya. Odun verse bir. İşte bu. İşte bu, odun verdi. Tamamdır. Hemen bunu da dönüştürelim. Şuradan hemen bir e, kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Aynen.
Şöyle kazmaya devam edelim. Yine odun verdi. Çok iyi. Bir daha odun. Huş odun hem de. E bir sefer bir de şey verse ya. Yes. Hayvan verdi. Bir dakika düşme sakın, tamam mı? Bir dakika dur. Dur dur dur. Hemen alanı büyütmem lazım. Sakın düşme. Hayır hayır gitme, bir dakika gitme. Dur. Çok iyi be, bir dakika. Sakın düşme, tamam mı bak. Sen bize, sen bana lazımsın. Şöyle büyütelim. Tamam. Sakın düşme bak. Şurada değil mi kırdığımız blok? Aynen. Tap yaprak boşa gitti ya. Makasımız olaydı. Aa, kavun. İşte bu be. Yemek için lazım olacak. Ben bir tane kürek yapmak istiyorum. Bir dakika koyun. Senin alanını genişleteceğim. Bir dakika şöyle. Sakın bak, diplere gidiyorsun kocaman alan varken koyun. Düşme sakın. Ee, şimdi şunları çevirelim. Şöyle bir stick yapalım. Bir tane kürek. Aynen. Akşam oluyor ya. Odun verdi. Bir daha çok iyi. Kil verdi bu sefer. Yine odun verdi. Toprak. Kil, yaprak. Aa, kavun. Aman kavun demişim ya. Balkabağı. Koyun ne yapıyorsun? Kendine gel. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şş, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Yavaştan akşam olmaya da başladı. Bak alanını büyüttüm gitti ya. Sak hop hop hop. Bize kömür lazım. Yes, sandıktan ne verdi? Dur kıralım direkt, bir dakika, direkt kıralım. Gelsin. Sandıkta gelsin. Tamamdır.
Sandığı şöyle koyacağım. Buraya malzemeleri koyalım. otuz beş tane. Çok iyi. Şöyle tatlı meyveler var. Yiyeceğimizi karşılarız. Şöyle dursun. Şunlar da, odunlar da dursun, lazım oldukça alırız. Şöyle yerleştirelim. Bunlar dursun. Şunlar düşmüyor. Yani eğer düşersek boşa gitmesinler. Şöyle iyi şimdilik. Sen ne yapıyorsun koyun? Buralar sen mi yaptın lan? Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu muydu? Aynen buymuş. Yine bir balkabağı. Toprak. Toprak. Yine bir sandık verse içinden kömür, demir falan çıksa daha iyi olacak da. Oo, domuz verdi. Bunu yemem büyük ihtimalle. Sen çık kenara. Odun verdi. Şöyle kırmaya devam. Bir daha odun verdi. Ne verdin, ne verdin? <laughs> Mantarlı inek. Ay düşme. Mantarlı. Ay koyun koyun koyun. Ay var ya bak, çok yanlış yerlerde duruyorsunuz. Hepiniz düşeceksiniz. Bir dakika, sizin bir alanınızı bir daha genişleteyim. Ya kocaman alan var, siz gidiyorsunuz. Nerelerde dolaşıyorsunuz? Diplerde dolaşıyorsunuz. Anlamadım ben sizi. Nasıl bir hayvansınız? Bak bak bak. Manyakların durdukları yere bak. Koyunun bir iki ayağı dışarıda. Psikopat mısınız oğlum siz ya? Deli deli hareketler. Siz bana lazımsınız. Şöyle bir çık bakayım koyun. Heh. Uslu olun böyle. Ne haber? Sakın bak, sakın düşeyim demeyin. Şöyle alanınızı büyüteyim. Niye diplerde dolaşıyorsunuz? Psikopat mısınız? Çık bakayım bir. Çık. Çık, çık, çık. Eh. Şöyle kırmaya devam. Şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi her yer çimlenmeye başladı yavaş yavaş. Bizim kırdığımız bloğu unutmamak için oraya ben bir simge gibi e, şey koyacağım.
Ver şu odunu. Gelin siz bir böyle. Crafting table'la bir dönüştüreyim sizi. Kendime aynen basamaktan yapacağım işte bu. Çünkü kırdığım bloğu unutmamak için. Bir çık bakayım. Tamamdır. Şöyle de yaptık mı? Çok iyi. Şöyle devam ki. Hani var ya TikTok'ta devam ki, izliyorum ki. Çok <laughs> saçma ya. Neyse biz konumuza dönelim. Kürek kırılmak üzere. Odun, şu anda odunumuz iyi, bayağı bir iyi. Çünkü bayağı bir odun verdi. Aslında kil yerine biraz da sandık verse, sandığı az veriyor. Aa, karpuz. Bu da çok iyi. Aa, bu ne? Aa, kemik tozu verdi. Çok iyi. Tahta kazmayla geliyor değil mi? Aynen. Kemik tozu verdi. Ne verdi? <laughs> Lan git lan. Oğlum ne alaka? Ne alaka? Bir dakika, o neydi? Niye verdi onu? Onu mu verdi? Aa. Ben var ya refleks olarak vurdum. Keşke vurmasaydım. Ee, ve domuzumuz yok. Neyse o kadar da önemli değildi domuz ya. Olmasa da olur. Alanımızı biraz daha büyütelim. Şöyle koyalım. Bayağı bir büyüttük alanımızı. Burası merkez olacak arkadaşlar. İnekle koyun takıla dursun. Var ya, eğer onu eğer öyle verdiyse bu zombi de verir. Eğer öyle bir şey varsa var ya çok sıkıntı. Ne verdi? Saman verdi. Çok iyi. Ekmek yapabiliriz. Oo, sandık. Dur bakmadan kıracağım. Sen ne verecek? Ne verdin? Güzel bir şey vermiş ol. Fidan, çiçek, elma, işte bu. Fidanımızı hemen dikelim. Bir dakika. Fidan acayip iyi oldu. Hem de çam fidanı verdi. Bayağı iyi. Bayağı. Şöyle hem köşeye dikmek istemiyorum. Tam şöyle dikeceğim. Aynen. Büyüsün bu. Kemik tozlarını şimdi harcamak istemiyorum. Ve küremiz kırıldı. Odunumuz vardı nasıl olsa. Hemen bir odun yapalım. Şöyle stick, pardon kürek yapalım. İşte bu. Küreğimizi alalım. Fazlalıkları. <gasps> Düşme düşme. Düştün mü? Ya yanlışlıkla vurdum. Hayır, hayır, hayır. Sen bari gitme. Hayır. Bak arkadaşın oraya düştü. Üzülme. Sana bir de arkadaş gelebilir. Sakın üzülme, tamam mı? Sabah tabii olmadı ya. Sakın üzülme, tamam mı koyun? Şşt, ağlama. Sil o gözyaşlarını.
Biz unutmadan yanlışlıkla vurdum. <laughs> Gerçekten yanlışlıkla vurdum ya. Şöyle sandığı da koyalım. Gelen sandığı nerede? Şöyle koyalım. Sandığımızı büyütelim biraz daha. Aynen öyle. Şimdi odunlarımızı koyalım. Bayağı değişik değişik odunlarımız oldu. Karpuzlar durabilir. Bal kabağını at. Gülü dikeriz. Elma dursun yemek olarak. Stickleri at. Kürek şöyle al. Bir dakika. Kemik bloğunu şöyle dönüştürürüz onu da. Şöyle at. Bayağı ilk bölümden bayağı iyi geliştik. Hayır, nereye gittin? Gel buraya. Bence iyi geliştik. Meşe kütüğünü şöyle koy. Saman balyasını şöyle koy. Çiçeği ekelim hatta. Gel buraya çiçek. Balta gel. Tamam, böyle iyi. Çiçeği ekelim. Ve sabahtan ve yavaştan akşam olmaya başladı. Sen benim en iyi arkadaşımsın, tamam mı? <gasps> Hayır. Koyuna bakacağım diye düştüm. Neyse, o kadar iyi. O kadar da ya neyse, bir daha yapacağız, yapacak bir şey yok. Neyse ki var ya, koymuşum odun şey sandığın içine. Şöyle hemen kır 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 kır. Saman balyası verdi. Şurada odunlarımız vardı, alalım onları. Sen şöyle bir git. Şöyle dönüştür. Stick de vardı. Yapmaya gerek yok. Aynen öyle. Şuradan bir balta, kazma ve kürek. Tamam. Pardon, yanlış koydum. Stick koyacaktım. Bir de odunları koyalım şöyle. Saman balyalarını alalım şöyle. Ekmek yapalım onlardan. İki tane, on sekiz tane ekmeğimiz, buğdayımız oldu. Şimdi şöyle geliyorum. altı tane toplam ekmek yaptım. Çok iyi. Neyse, karpuzlarımız gitti artık. Onları kullanamayacağız ama ekmeğimiz var. Karnımız acıkırsa yeriz. Yeriz. Odun veriyor. Sandık verse, kömür falan verse etrafı ışıklandıracağım akşam. Oho, tekrar geldin, hoş geldin. Adamım, bir sefer sana vurmayacağım. Özür dilerim. Az önce vurdum. Bak bak. Yine dibe gidiyor. Ne var bu dipte anlamıyorum ki. O kadar genişletiyorum. Hala dibe gideceğim diye uğraşıyorlar ya.
Kil veriyor. Bana kil o kadar önemli değil ya. Bana sandık vermesi lazım. Sandığın içinde kömür, demir, elmas. Yanlışlıkla şey bloğu kırdım ya şurayı. Oraya geri yapalım. Ne yapıyorsunuz gençler? Sana arkadaş geldi koyun. Oo, bal kabağı. Oo, normal inek. Geç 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 geç. Git arkadaşlarınla oyna. Git. Sakın düşme bak ha. Siz bana lazımsınız. Ne yapan lan? Oğlum bunlar beni çok seviyor lan, yanımdan ayrılma. Ay, sana kurban olurum ben. Neyse devam. Devam devam odun. Saman balyası. <laughs> Tavuk verdim ser. Dur, sizin alanınızı genişleteceğim. Bunlarla bir çiftlik kuracağım arkadaşlar. Onlar ondan ne olay lazım. Bunları çiftleştireceğim. Bir yanlış bastık, bir dakika. Şöyle şöyle alanımızı büyütelim. Tamam. Alanımızı biraz daha büyüttük. Devam kırmaya. Şöyle kıralım. Şöyle bir şey geldi aklıma. Şöyle ben biraz kazayım arkadaşlar bir on on beş dakika. Burayı hızlandırılmış olarak izleyin. Sonra neler oldu ne geldi size açıklamayı yapayım. Şimdi ben hızlandırılmış bir şekilde izleyin bakalım.
Evet, e, artık öyle öyle bir hal olduk. Creeper çıkıp çıkıp durdu. İkinci levele geçtik Bedrock'tan sonra. Taş vermeye başladı. Zombi Creeper onlara örümcek vermeye de başladı. Ne kadar hayvandık ve en iyi arkadaşımla beraber kaldık. O kadar hayvanın boşa gitti. O da üzgün şu anda ağlıyor. Yapacak bir şey yok. Onu ben video dışında teselli ederim. Ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Gerçekten canımı sıktı. Bayağı bir şey kasıyorum. Zombi bir şey geliyor, patlatıyor. Ama bayağı bir şey oldu. Su bulduk. Ee, sandıktan su çıktı. Lav da olursa daha güzel olur. Aslında ben baktım taş çıkmayacak gibi. Dedim lav da çıksın. Bari taş, otomatik taş farmı yapayım. Onda da taş vermeye başladı. Neyse bugünlük böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Çünkü creeper geliyor, patlatıyor. Ben buna bir çare bulmam lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.